Ve başla. Wow. Yes. Ve Berken yine oynama yerinde. Evet Berken. Çevir.
Dalgadan kaydım. Ben istemiyordum dalgadan. Yoksa zıpladım. Yoksa kaydım.
Yüz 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 Berken. Bravo bravo bravo. Bak bebeler geldi. Yüz yüz. Peki ben de girerim. Ben girmeseydi kadınlar da ben de girerim. Aslında ben...
Bak sen hala biraz oynuyorsun.
Ha, ay, pardon. Şimdi bowling oynuyoruz. Evet. Belçika'ya hoş geldiniz. Bence Belçika şu an tatil gibi geçiyor.
İğrenç.
Niye?
Nefret ediyorum.
Evi damı satıp Türkiye'ye yerleşeceğim. Türkiye gibisi var mı? Dünyanın hiçbir yeri yok.
Evet. Ya. Belçika'da nefes alabiliyoruz bari.
Senin zaten bu. Berken'le ikimiz gideriz. Sen de arada bizi ziyarete gelirsin.
Olur.
Olmaz mı?
Olur olur.
Vallahi.
<laughs>
Biz ikimiz de Türkiye'ciyiz değil mi baba?
Belki Türkiye mi güzel, Belçika mı güzel?
Başka.
Bir anda sattın.
Yok.
Sabahleyin Türkiye diyordu.
Çünkü orada oynama yerleri var diye adam Türkiye'yi seçiyor. Şimdi burada havuz var. Daha da güzel, değil mi? <laughs> Nasıl biliyorum sebebini? Şimdi havuzu gördü, aşık oldu. Çünkü sadece tek değil, aha, çocuklar da var.
Tu peux demander est-ce qu'il y a toujours ouvert ou pas?
Je vais demander, je pense que pendant les vacances, et chaque jour ouvert, quand l'école commence.
Mais il faut demander.
Oui, je vais demander.
S'il te plaît.
Avant, c'était comme ça.
Comment?
Avant, c'était comme ça.
Je sais pas.
Burası tam havalimanı bak. Demin daha da yakından geçtim. À cause de Corona, peut-être c'est juste 2 jours. Samedi, dimanche.
On va demander.
Berken. Birkaç tur daha sonra bitecek, kızmayacak. Yes. <gasps> Bravo Berken.
Bir de ha'dan kaydım. Sonra mavi havuzda kaylardan kaydım ve buldum içeri.
Evet. Ve abone olmayı.
Lambayı kırmayı unutmayın. Bay bay.
15.27 saatinde ulaşacaksınız.
Bonjour. Il y a deux adultes et un enfant.
Let's go outside.
Evet.
The snow is falling down and every child is having so much fun.
Provincie Domain Huizingen'e hoş geldiniz.
Bu yoldan gidiyoruz.
A snowman is twice the size as me with a smile
Oraya.
Evet.
as quirky as mine.
Bu yol.
Ken nereye geldik?
We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. 'Cause all I want.
O yana değil, o yana.
Ça fait tourne ou direct je vais. Gel bu tarafa bakalım bakalım.
Je sais pas.
Yeter artık çıkar.
Çıkarıyoruz maskeleri. Patron öyle söyledi. Ve Berken koşuyor. Oo, şey yapmışlar. Vallahi oynayacağım.
Allah mutluyum orada.
<laughs> Oradan tiki alacağız. Tamam. Evet. Tikesini aldık. Şimdi Berken geldi. Berken! Neredesin? Hadi göster. Bravo, bravo, bravo. At, ben nasıl öğretmiştim? Yukarıdan Berken. Bravo Berken.
Luni, mi amor. Nunca lo entendí que pa' mí amar lo mismo para otro, que era mucho más que eso.
Ters taraftan yap Berken. Şimdi burada bekleyeceğiz. Orada piştik güneşin altında.
Dices que tú no podías más, que eras débil. Que no tengo espacio para otra cicatriz más.
Ve şimdi bağlıyorlar. Çok sıkıysa söyle, tamam mı Berken?
Yeah.
İyi mi böyle?
Espero que esta sea la última vez, pero seamos sinceros que no aprendo nada de nada. Yeah. Es que me va a enloquecer. No fui el primero, ni seré el último, ni seré el último. Rompiste mi corazón, no fui el primero, ni seré el último, ni seré el último. Rompiste mi corazón. Yeah. Este mundo es así, baby, no es culpa mía. Antes del arco iris llueve un par de días.
Wow!
Mi vida cae en pedazos, pero sonreí, yeah, porque no me arrepiento que todo lo di, que todo lo di.
Babamız geldi. Bizi kurtarmaya geldi. Ama o kadar.
Me como la crítica, baby, porque eso no me hace reaccionar. Sigo ya, que yo sigo mi vida, baby. Difícil, pero se siente natural, yeah. Me como la crítica, baby, porque eso no me hace reaccionar. Sigo ya, que yo sigo mi vida, baby, que yo sigo mi vida, baby. El primero, ni seré el último, ni seré el último. Rompiste mi corazón, no fui el primero, ni seré el último, ni seré el último.
Mi corazón.
Gelmeli.
Yo escucho lo que dice el cora, lo bueno es lo que se demora.
Hadi gel.
Oradan gidiyor aldık.
Oy, unuttun mu? Başka bir taraf vardı. Ama bu sefer açık mıdır?
Şey buradan alıyoruz herhalde.
Tiket yazıyor.
Berken gel önce tike aldım. Ama tike silemiyor.
Anne sen al.
Gel bakalım boyunu ölçelim. Gel burada dur.
Yazmıyor ki.
Oo, sen geçmişsin oğlum.
Ve başla. Ve mavi araba. <laughs> Gelin arkadaşlar. Merhaba yap.
Evet. Ben gidiyorum eve.
Evine. Sen gidiyorsun eve.
Siz de gittin eve. Ben de gidiyorum eve.
Peki beyefendi. Berken küstü. Şimdi Berken'i biraz daha oynatıp inşallah gideceğiz. Eğleniyor musun Berken? Kule mi yaptınız?
Maintenant, t'as quel âge? 8 ans. On va te violer.
Berken.
Hey. Prépare-toi, là.
İngilizce söyle.
Did you see mommy? Je vais plonger.
Hi, say hi.
Hi.
Thank you.
Hey.
How are you?
We are building a sandcastle. Good, I am fine. They are all fine.
What do you do now?
We're all fine.
We are all fine.
Are you happy Berken?
Yes. I'm happy.
Aferin.
I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down.
Ve Berken arkadaşlarını buldu.
I hope there's some way I can make it alright, 'cause I know that you deserve much more than this.
Berken! Did you like your friends? Did you find your friends?
Yes.
Did you like your friends?
If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there.
Berken? Son yolcu sen misin?
And I want you to know that I'm lost without you.
Tamam.
I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh.
Gökyüzü çok güzel.
I've been so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance.
Kapalı mı? Kapalıymış aşkım.
I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you.
Aa evet, burada hayvanlar da vardı.
I'm not without you.
Evet, demin bir kere gelmiştik.
I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go.
Evet.
Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without You, I hope I can show what you mean to me, 'cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh, I just don't know what to do if you go. Ooh, ooh.
Unuttum gene. Deve kuşu? Hayır. Bekleyin beni Berken.
Hala elma çalınır. Elma ağacı gördüm.
Aha, geçemeyeceğim.
Yok yok geçme.
Durun durun. Şurada bir fotoğraf istiyorum. Tam burada, bu ağacın yanında. Hatırladın mı?
Hangi ağaç?
Şurada. Tam burada bizi çektiydiler. Ben...
Şöyle kaleye çek. Ayakları alma.
Tamam. Burası çok güzel. Tam olarak 4 sene önce burada sen bebekken çekilmiştik Berken. Oradaki elmalardan <laughs> elimize. Tatlı mı?
Küçük küçük.
<laughs> Mısın?
Oturabiliriz burada. Oturabiliriz. Bir kez ot almış. Ot almıştık. Ne olsun?
Hadi gidelim Berken.
Şunu mu?
Hı, tamam, bir tane ver. Bravo Berken'e. Bekle baba alsın başka.
Evet. Ben de
Evet. Ömer dayanamadı. Bir elma daha götürdü.
Bak bunu baba yiyecek.
İyi baksaydın bari çürük olmasın bu sefer.
Vallahi çürük olabilir.
Yeter artık bu çürük elmalarla. Sanki köye gitmiş gibi olduk ha.
Ha?
Köye gitmiş gibi olduk.
Evet. Köy burası zaten.
O parçaladı. Elmayı parçaladı. Parçaladı. Aşağı, biraz aşağıdan belki.
Korkma oğlum, korkma, bir şey yapmaz, korkma. Onu böyle tut, tut, uzat, o yiyecek. Şöyle gel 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 gel.
Ömer, tu donnes pas parce qu'il se fasse.
Getir elini.
Hey, kaldı burada bak. Kaldı burada.
Belki bak küçük küçük bekliyor. Bak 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 küçük olan.
Bebeğe ver, bebeğe.
Bir şey.
O seni ısıramaz.
Ver ver.
Ver. Biraz daha yaklaştı. Bravo.
Bırak. Şey vereceğiz. Hep.
Ağzından alıyor yemin ederim.
Yok sana. Sen sabahtan beri yiyorsun.
Yok. Allah'tan sizi döverim. Ama sen de dövmeyeceğim.
Aferin.
Ha, gitti al.
Artık gidiyoruz eve Berken.
Ben gideceğim.
Sen gitmeyeceksin. Kal. Bay bay, biz gidiyoruz.
Vayale. Come here.
Nerede bu çıkış?
Come on baby. Come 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 come.
İstemezse gelmez. Yalnız dursun. Bak şimdi nasıl.
Koş. Aslanım benim. Kopar.
Resmen.
Bravo. Geçti bizi. Helal olsun. Koş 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 koş. <laughs>
Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ederiz.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma, aldırma.